Properties kutucuğunu tanıtacağım. Properties demek özellikleri demek aslında. Yani seçtiğiniz bir nesnenin veya bir şeyin özelliklerini bu Properties kutucuğundan değiştirebiliyorsunuz. Önce bir tane basit bir proje açalım. Azıcık büyük olsun. 600 olsun ve 600 olsun. Yakınlaştıralım. Şimdi hiçbir şey nesne olmadığı için şu an bu bizim sayfamız. Yani üzerinde değişiklik yapacağımız şu gördüğünüz beyaz alan sayfamız. Tabi bunun özelliği de değiştirebiliyorsunuz. Hiçbir şey seçmeden beyaz alana tıkladığınızda işte document diyor. United 4. Şu anda United 4 olarak PNG olarak kayıtlı benim masa üstümde. Ve Canvas diyor. Canvas dokümanın arka plan rengi. Bunu tabi değiştirebiliyorsunuz. Mesela turuncu yapabiliyorsunuz vesaire, kırmızı yapabiliyorsunuz. Ben beyaz yapacağım. Ve Canvas size diyor. Canvas size nesnenin boyutları ile alakalı. Biz yaparken 600 600 yaptık. Tabi bu sonradan değiştirebiliyorsunuz bunu. Piksel olarak çalışmanız illa şart değil. İstiyorsa inç olarak da çalışabilirsiniz. Veya santimetre olarak çalışabilirsiniz. Santim olarak çalışmalar genelde baskı üzerine olumlu oluyor. Ankorlar bunlar genelde önemli olmayan şeyler. Yani web tasarımında fazla önemli değil. Sizin yapmanıza bağlı. Image size'lar, işte yapılan imajın, imaj ise bu genelde web tasarımında da şey olmuyor. Düzenlenen imajın işte bastırma şeyi vesaire. Bunların hepsi tabii ki şey durumda. Ve fit size. Fit size şu anda tıkladığımda seçmedi çünkü hiçbir fit yok ve bunu oluşturmak gerekiyor. Öncelikle kareyi tıklayalım. Ve bir tane dikdörtgen tarzı bir şey çizelim. Hatta tamamen dikdörtgene de benzesin. Siyah olsun. Bunu aslında siyah değil de bir açık bir gri yapalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi nesne seçtiğimde Properties kutucuğu değişti ve buradan nesnenin özellikleri geldi. Bu V'den width, selection width seçilenin genişliği demek. Seçtiğiniz şeyin 353 oldu. Bunu değiştirebiliyorsunuz buradan. İşte height diyor. Height 213'müş. Ben 230 yapacağım bunu ve değiştirdim. XY de buradaki XY arkadaşlar bildiğiniz şey bilirsiniz. Matematikte koordinat düzlemini görmüşsünüzdür. Aynen oradaki gibi şu sizin koordinat düzleminiz şuradan başlayıp aşağı kadar gidiyor. Yani üstten başlayıp aşağı kadar gidiyor ve sizin nesnenizi daha sıralı bir biçimde yapmanıza yardımcı oluyor. Mesela bunu değiştirdiğimde görüyorsunuz X, Y değişiyor. X yukarı doğrudur. Pardon, X aşağı şey yatay doğrudur. Y ise yukarı doğrudur. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı kaldırdığımda Y'nin arttığını görüyorsunuz. Sağ ve sola yaptığımda X'in artıp azaldığını görüyorsunuz. Solid özelliğine gelelim. Genelde aslında bu X ile ilgili birkaç şey daha vermek istiyorum ben size, yardımcı olacak.
Mesela nesnemizi küçültelim arkadaşlar. X 80 olsun ve bu bir resim sitesi tasarlayacağınızı düşünün. Ve bu yan yana eşit aralıklarla resimler koyacağınızı düşünün. Onun için X'ten Y'den faydalanıyorsunuz. Yani düzlemden faydalanıyorsunuz. Seçildiğiniz pozisyonundan faydalanıyorsunuz. Mesela X dedim, yapıştırdım bir tane CTRL C, CTRL V yaptım. Nesneyi seçtikten sonra. Evet, bu aralık yeterli. Gördüğünüz bu aralığı her nesnenin arasında yapmak istiyorum şu aralığı. Ve onun için aradaki X ve Y farkına bakıyorum. X 80'miş burada. Burada 170 olmuş. Ne olmuş? 90 eklenmiş. Onun için 170'e bir 90 daha ekleyeceğim ve direkt yazacağım. Bir CTRL C, CTRL V yaptım. Ve şu an diğer nesnem seçili olduğu için üzerine geldiğimde neydi? 90 eklendi. 260 olacak 90 eklendiğinde. Bir daha yapalım. 340, yok pardon, 350 olacak. Gördüğünüz gibi sıralı durmadan yerleşiyor. 440 olacak. İstiyorsanız bir daha aşağı yapalım güzel bir görüntü için. Gördüğünüz gibi hepsi sıralı bir şekilde yerleşti. Yani X ve Y'nin mantığını anlamak o kadar da zor değil. Sadece yapabilmek yani önemli. Siz bunu düşünmeniz önemli. X, Y'ye göre tasarım tabii ki şey olacak, oturmuş olacak. Yani X, Y mantığı gerçekten önemli arkadaşlar. Biz devam edelim. Nesnemizi seçtik. Properties'ten buradan rengini belirleyebiliyorsunuz. Tek renk yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız artalan renkleri kullanabiliyorsunuz veya web grind, işte pattern seçili patternlar kullanabiliyorsunuz. Mesela televizyon tarzı, kanal olmayan, sinyal olmayan bir televizyon veya pardon, pattern'dan metal bir şey veya ne olsun, bubbles'lar, baloncuklar olsun. Bunu arka plan rengini tabii ki değiştirebiliyorsunuz bunlarla. Bu gördüğünüz yönlerle de bubble'ların şeylerini belirleyebiliyorsunuz. Artacak mı, azalacak mı, nasıl olacak vesaire. Gradient'lar var. Bunlar en çok kullanılan gradient linear. Linear artalan azalan renkler anlamına geliyor aslında. Tabii tam olarak nedir onu aslında anlaması basit arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bunu düz yapabilirsem Evet, bunu gördüğünüz gibi linear'da iki renk var. Burada gördüğünüz bir renk, bir de şuradaki renk. Buradaki şey burada üstteki rengi buraya doğru koyulaşıyor. Buradaki rengi de aşağı doğru açıyor. Yani ikisi bir yerde birleşip en sonunda üstteki renge dönüşüyor. Aslında biraz karmaşık gelebilir ve gerçekten basit. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Üstten ışık vuruyor. Bir şey altı karanlık kalıyor gibi düşünün. Mesela şunu bir kırmızı yapalım. Diğer dedim daha iyi anlaşılacak. Gördüğünüz gibi buradan aşağı gidiyor. Buradan da yapıyor. Kırmızı daha baskın olduğu için kırmızı siyahın üstüne geçmiş durumda. Yani siyahla kırmızı karışmış şu noktada. Bunun diğer bir şeyleri de var tabii ki. Tek bununla sınırlı değil. Mesela Waves var veya Radial var. Bunda daha çok kullanılıyor ve derinlik gibi gözüküyor. Şu an daha iyi şey olması için mavi ve beyaz diyelim. Gördüğünüz gibi yani bir ortadan başlayıp dışa doğru aktarıyor renkleri. Yani köşe renklerinden nesnenin ortasındaki renkleri aktarıyor. Bu da linear gibi ama daha biraz değişik. Tabii ki şu çubukla istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Linear'da da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela linear diyelim. Ve bunu aşağı alalım. Pardon, şunu aşağı alalım. Gördüğünüz gibi aşağıdan başlayan ve parlayan bir renk gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burada daireyi istediğiniz noktaya götürebilirsiniz. Şu gördüğünüz siyah daireyi. Yalnız şu kareyi daire etrafında 360 derece döndürebilirsiniz. İstiyorsanız saat yönüne, tersine vesaire. Bunlar tabii ki istediğiniz gibi renkleri değiştirebiliyorsunuz. Bunlar size kalmış, kendi zevkinize kalmış. Yani kriterlere uygun istediğiniz renki yapabilirsiniz. Aynı zamanda renk paletine tıkladığınızda buradan seçme değil, bu etraftaki şeyden de seçebilirsiniz. Mesela şu parmağın ucunda bir rengi seçeyim ve beyaz yapacağım. Daha sonra da şu palette gördüğünüz şuradan bir renk seçeceğim. Gördüğünüz gibi değişik bir renk oluyor. Buradan style ekleyebilirsiniz vesaire, her şeyi yapabilirsiniz. Ve tekrar eski renge dönmesini istiyorsanız solid diyorsunuz veya none, rengi olmasın, gradient'ler, padding'ler. Ya bunlar genelde fazla kullanıcı bir şey değil Fireworks'ta, eski olduğu için biraz kullanılmayan, yani modası geçmiş şeyler diyelim. Onlar mevcut. Add Alias diyorsunuz. Bu renklerin birbiriyle oynaması anlamına geliyor. Yani onlar da fazla şey değil. Tekstürler renk baskısına dolgunluklar, yani çizgiler atıyorsunuz. Şöyle düşünün.
Nasıl diyeyim? Bir tane nesne düşünün. Gri renkte ve buna çizgi atmak istiyorsunuz. Yan yan alıyorsunuz bir tane sivri bir şeyi çiziyorsunuz. Ve bunun dolgunluğunu tabi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan yakın olduğu için fazla net olmayacak. Gördüğünüz gibi buradan yani bir çizik atılmış nesne gibi. Burada tabi birçok şeyi var. Örneğin şu var. Desenli kaplama şeyi de olabiliyor tabii ki. Buradan artı alanını belirtebiliyorsunuz. Yani desenin cisimdeki renk ile üstünlüğünü belirtiyorsunuz. Transparan özelliği ise mesela arka planı siyah olsun, daha iyi anlayacaksınız. Rengin burada gördüğünüz kısmı beyaz olduğu için, direkt uyguladığı için deseni. Tabii ki bu da gri olduğu için gri üzerine beyazlar ve açacaktır azıcık. Onun için transparan tıkladığınızda direkt şey olacak, arka plan ile yapıştıracak birbirine. Görüyorsunuz daha çok siyah oldu ama transparan kapadığımda beyaz oldu. Yani arka plana göre transparan rengin şeyini belirtiyor. Mesela kırmızı veya sarı olsun. Gördüğünüz gibi daha da çok açıyor. Arka plan beyaz yapalım tekrar. Buna sıfır yapalım. Buradan ise köşenin rengini belirtiyorsunuz. Yani nesnenin kenarlarının rengini. Hiçbir renk seçilmediği için şu anda kalınlığını belirtmek pasif durumda. Mesela bir siyah seçelim açık. Bunu azıcık büyütelim. İstiyorsanız küçültebilirsiniz. Ve Pixel Soft buruşun, kenar buruşunun stillerini belirleyebiliyorsunuz buradan. Ne yapalım, ne yapalım? Yani değişik bir şey olsun, belirgin bir şey olsun. Tabii kalın olduğu için biraz. Ama en güzeli eski hali arkadaşlar. Edges'tan ise nesnenin nasıl anlatayım? Mesela şu an gördüğünüz çok çözünürlük olarak yüksek bir şeyi de ama büyüttüğünüzde gördüğünüz gibi kenarları yumuşuyor bir nevi. Yani Edge'de bunu yumuşatıyor buruşu. Grain'ler tabi gene buruşlardaki grain'ler mevcut. Tabi pasif olduğu için onlar gözükmeyecek ve rengin şeffaflığını gösteriyor. Beyaz olduğu için renk açılacak arka plan. Ve şöyle bir 32'ye düşürelim şeffaflığını. Tabi şeffaflığı arttıkça şey yapacak. Arka planı mesela kırmızı yapalım veya açık bir yeşil, fıstık yeşil tarzı. Gördüğünüz gibi transparan yapıyor bir nevi.
Tabi arka planı da transparan yapabilirsiniz ama çalışma alanınıza ters olduğu için, yani gözü biraz yoracağı için ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Buradan ise rengin tabi resim ise freeze'li mesela gözükmeyecek. Çünkü uygun olmadığı için glow'la vesaire. Unknown seçelim, normal. Filters özelliği ise burada gördüğünüz filters'lardan kısa yoludur Properties kutucuğunda. Nesnenin seçili filters'larını gösterir hem aynı zamanda. Artı işareti tıkladığınızda işte filters eklersiniz. Mesela ne ekleyelim? Drop shadow, glow, glow. Aslında bunlardan tek tek bahsetmek gerekiyor. Adjust Color seçtiğiniz nesneyi renkleriyle oynayabiliyorsunuz. Mesela out level diyorsunuz. Yani bunu bir mat bir renk yapıyor. Bright Contrast konsantrasyonu ayarlayabiliyorsunuz bunun. Artan, azalan vesaire. Bu tabi resimler için de yani renkler daha çok önemli. Color fill vektörlerde kullanılır. Ben daha doğrusu sıklıkla vektörlerde kullanıyorum. Gölgesini alıyor yani. Üstüne bir renk çekiyor ve bunu hangi renk yapalım diyor. Mesela böyle olsun. Vektörlerde genelde işe yarıyor. Ve Curves özelliği. Bu da artalan renk içinde seçimini belirtiyorsunuz. Buradan da şöyle bir üstten alalım. Gördüğünüz gibi renkte tam renk yakalamak için uygun bir özelliği. Hue saturation pardon. Hue genelde resmin, tabi buna belli olmadığı için resmin matlığını falan belirliyorsunuz. Saturation <laughs> pardon, ikinci kez yanlış söyledim. Resmin siyah beyaz dolgusunu belirliyorsunuz. Mesela şunu şöyle olsun. Bunun arka plan rengini değiştirelim arkadaşlar. Açık şey yapalım. Burada tabi eklediğiniz özellikleri filters kutucuğunda burada görüyorsunuz. Buradan işte pasif yapabiliyorsunuz vesaire. Şu an aktif olduğu için işte mesela bunu siyah beyaz yapacağım. Seçtiğiniz bir rengisi buradan siyah beyaz yapabiliyorsunuz. Buradan tabi hue'si var. Tabi bunun resim olmadığı için <laughs> bu biraz şey olacak. Nesne olduğu için köşeleri belli olmayacak. Cancel diyelim. Invert resmi ters çevirir arkadaşlar. Bu siyah bir resim üzerine olan beyaz yazıyı beyaz bir resim üzerine olan siyah yazıya çevirir bir nevi. Levels'lar, bu da genelde artalan ve azalan renklerini belirtiyor.
Bevel on'lar dışarıdaki şeyleri kalınlaştırıyor. Bu genelde ikon çizimleri dışarında web tasarımında kullanılmıyor. Sade web tasarımında. Blur işte mat, yani ne diyeyim, keskinleştiriyor nesneyi. Zaten keskin olduğu için şey olacaktır. Pardon, blur şey bir nevi blur şey aklınıza gelsin. Bulanıktan aklınıza gelsin blur. Yani bulanıklaştırıyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. İçindeki dışındaki şeyi. Add Noise, Others diğer özellikleri, Convert Alpha, siyah beyaz ve arka plana uyumlu olarak yapabilirsiniz. Ve Shadow özelliği, Drop Shadow, nesnenin gölgesi. Bunu belirtebilirsiniz. İşte buradan ayarlayabilirsiniz. Buradan yani gölgenin şeyini ayarlayabilirsiniz. Yumuşak tonluluğunu, daha doğrusu bulanıklılığını. Tam olsun böyle. Bunu büyütebilirsiniz tabi nesne nereye şey yapacaksa. Nesne oldu belli olsun. Birazcık şey yapalım. Buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar bunları. Drop Shadow dedik. Glow nesne etrafına bir nevi yumuşatır yani. Gördüğünüz gibi nesnenin etrafı diğer seçtiğim renge göre yumuşak olarak kapladı. Bunu gri görünmüyor fazla. Siyah yapabilirdim. Bunu gene drop ile ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki özelliği ise nesnenin yumuşaklığından padding özelliği, bir nevi CSS'deki şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Ve diğer özellik Inner Shadow, Inner Shadow'a gelmeden Inner Glow'dan gelelim. Inner Glow içindeki şeyi çerçeve olarak kaplıyor. Gördüğünüz gibi köşelerinden başlayıp glow'luyor bunları. Ve bunu tabi glow dıştan yapıyordu. Bu Inner Shadow ise içten. Zaten inner iç taraftan, in demek. Inner Shadow ise iç taraftaki gölgeyi belirtebiliyorsunuz. Buradan gölgenin yönünü ayarlayabiliyorsunuz diğer shadow gibi. Ama mesela üstten nesnenin gövdesi alttan üste alacaktır. Nesne ana temelini ayarlıyorsunuz. Solid Shadow ise nesnenin 3 boyutlu yapmanıza yarıyor bir nevi. Buradan renk seçmezseniz köşeleri aynı renk oluyor. Solid Color, yani renk seçili olmadığı için köşeleri aynı rengi olarak alıyor. Solid Shadow Color'a tıkladığınızda siyah alıyor. Biz bunu böyle yapalım. Yani bunu seçelim ve buna tıklayıp şuradaki şey renkli dünya diyelim ona. Tıklayıp buradan biraz koyu yapalım.
Preview ise göster, gizli anlamında. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu bir nesnemiz oldu. İşte bunun üstüne yazı yazabilirsiniz veya 3 boyutlu merdiven yapabilirsiniz bir tane. Hatta yapalım şöyle bir tane. 3 boyutlu grafik de olabilir tabii ki. Şöyle hemen. Gördüğünüz gibi işte üstüne artan azalan istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Tabii ki buna birden fazla özellik de ekleyebilirsiniz. Tek bir özellik eklemenize şey değil. Mesela glow diyebilirsiniz. Ve bir de shadow ekleyelim göstermek için. Yani değişik şeyler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz şey diğerlerinin hepsi efekt. Sadece şu ortasını düşünün bizim grafiğimiz ve bunların hepsini kaldırmak istiyorsanız seçiyorsunuz ve eksiye tıklıyorsunuz. Yani kaldır diyorsunuz. Zaten üzerine delete this current selection live filter diyor. Bu filtreyi sil. Kaydetten filtreyi. Yazıda ise diğer özelliklere gelelim. Mesela yazı yazalım. Egemen. Hep de bu fontu kullanıyorum. Başka font yok mu diyeceksiniz. Aslında Ronda'yı seviyorum ben. Başka bir şey yapalım. Fazla da benim font arşivim olmadığı için. Ama önemli olan font, fontlar yani her zaman yararlı ama başka fontlarla güzel şeyler de yapılabiliyor. Mesela Sosyal'in font olan Kronika'yı seçelim. Gördüğünüz gibi bu yazıya da aynı efektleri verebiliyorsunuz ve şeffaflığını ayarlayabiliyorsunuz. Burada ise gene aynı yazının büyüklüğü ve bu X, Y düzlemindeki yerini ayarlıyorsunuz. <clears throat> Buradan fontunu seçebiliyorsunuz. Yazıyı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Buradan yazının harflerinin kenarlarını yapabiliyorsunuz. Genelde ben tercih etmem bunu. Gördüğünüz gibi istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben sade sevdiğim için fazla efekt vermeyi sevmem daha doğrusu. Şurada A bölü V ise yazının birbirinden, yani harflerin birbirinden uzaklığını ayarlayabilirsiniz. Mesela 20 dediğinizde harfler büyüyecektir. 35 dediğinizde iç içe girecektir. Şöyle büyütelim yavaş yavaş. Aradaki farkı daha iyi görün.
Paragraf başındaki şeyi ayarlayabilirsiniz tabii ki. Şurada gördüğünüz sizin bir yazı alanınızdır. Bunu tabii ki büyütebilirsiniz. Mesela şunu 0 yapalım. Yazı alanım benim şöyle şu kadar olsun diyelim mesela. Seçtiğinizde gördüğünüz gibi sığmadığı için altı kayacak. Buradan ise harflerin genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani daha çok bu yan tarafa baskınlığını ayarlayabiliyorsunuz. Bu gene yüzde kalsın. Buradan ise alt alta geçtiğinde hatta bir şey daha yazayım. Alt alta geçtiğinde aradaki mesafe ayarlıyorsunuz. Şu alttaki mesafeleri oradan ayarlayalım. Gördüğünüz gibi aşağı ve yukarı kayıyor. Gene aynı özellik. Alttaki en son şey ve alttan üste en son nokta. Tabii ki bu alt ayarları ayarlarken piksel olarak da çalışabilirsiniz ve yüzde olarak da çalışabilirsiniz. Mesela 95 piksel aşağıdan yukarı yapsın gibi yapabilirsiniz. Şu an 26'ya döndü ve bunu 70 piksel yaptım. Şu gördüğünüz alan 70 piksel aşağı kadar. Tabii arkadaşlar bunları değiştirebiliyorsunuz. Mesela 0 oldu şu an. Evet. Dedik. Buradan şeyini değiştirdik dedik. Şurada da paragraf başını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an center alignment, yani ortası, A-link'i ortası aldığı için text'i ortadan yani ortalıyor bütün yazıları. Buradan işte soldan başlasın, sağdan vesaire, normal bir sığdırsın alana veya böyle üstten birleştirmeye çalışsın. İşte kalın olsun, işte italik olsun, altını çizsin vesaire. Diğer özellikleri de ayarlayabiliyorsunuz. Buradan tek bir renk seçeceğim diye düşünmeyin arkadaşlar. Şuradan Option'a tıklayarak işte web gradient dediğim gibi gradient linear oldu şu an. Ve tekrar şöyle şunu dikleştirmeye düz, yani tam dümdüz olmasına dikkat edin. Buradan gene ayarlayabilirsiniz. Tabii ben fazla dikkat etmeden direkt renklerle oynuyorum. O biraz abes kaçabilir. Bu resimlerde de fazla bir özelliği olmuyor. Şeylerde de fazla bir özelliği olmuyor. Properties'in Properties penceresi bu kadar anlatmak yeterli. Çünkü fazla sadece efektler ve renkler, gradientler, onları kullanacağız arkadaşlar. Bu derste bu kadar şimdilik diyelim. Bir dahaki derste görüşelim.